Sülü, senin aparatlar tek tek gidiyor bak. Eğer ki bir gün darbe olursa ben size dersem kardeşlerim sokağa çıkın darbeye destek verin. Anlayın ki ufak kızımın kafasına silah dayadılar. Ben o yüzden dolayı bunu diyorum. Ben desem bile çıkmayın kardeşlerim. Namuslu adam ülkesine yapılan darbeye karşı durur. Ya siz patronsunuz. Bu anlattıklarımdan kafanıza yatmayanlar olursa ya bu işlerde gereken ilgi gösterilmedi, namus üzere davranılmadı, şeref üzere davranılmadı derseniz sandık geldiğinde siz zaten belirleyensiniz. O sizin elinizde. Bir de en en ama en kolayı, en komiği pardon. Ben Fethullahçılarla bir şema yapmış. O şemaya geleceğim, anlattıklarına cevap vereceğim de. Böyle bir şema yapmış. Rezillik işte, garson bir şey döküyormuş. Vallahi seyretmedim. Ve bunun çapını biliyorum. Çapını bildiğim için seyretmedim. Başlıkları bana getirin arkadaşlar dedim. Çapsız. Benim bu söylediklerimin hiçbiri devletin nevkasına münhasır değildir. Başında da söyledim. Devlet bizim için kutsaldır. Neden kutsaldır onu da anlatacağım. İlgili arkadaşlara, Süleyman vallahi sana devletin ruhunu anlatacağım. Kutsal olan şeyin ne olduğunu, devletin ruhunu anlatacağım. İnşallah bu sefer anlarsın ya. Eğer anlamazsan süslü sülü. Neyzen Baba'nın bir dörtlüğü var. Bak çok güzel. Diyor ki anlamakla aşina değilsin ey tebakı külleyi. Ulan diyor oğlum ömrün boyunca bülbül diye kovalarsın koskocaman leyleği. Sülü o bülbül değil leylek daha. Bırak hayvanın peşini. Görüşeceğiz seninle. Seninle görüşeceğiz. Kardeşlerim, Fethullahçılarla ilgili düşüncelerimi burada anlatmak istiyorum. Eğer ki bana Fethullahçılar cennetin anahtarını getirirlerse ben onlara derim ki ben seksenlerde sizin masumiyetinizi görüp ya bunlar iyi insanlar diyenlerdenim. Yani bütün ülke gibi. Ama ben sizin içinizdeki canavarı gördüm. Ölüsü bence şehit Kudüs'ü Okkır memleketine gidecek ambulans parası yoktu. O zaman ambulanslardan para alıyorlardı. Ben Kudüs'ü o insanı Ergenekon'un finansörü diye aylarca temiz toplum, temiz toplum, temiz toplum diye yaygara yapıp ya adamın ölüsünü evine getirecek parası olmayan adamı Ergenekon örgütünün finansörü diye tüm ülkeye inandırdılar. Bunlar diyorlar bana, seni diyorlar cenazeye işte FETÖ'cüler değil, Şunlar yollamadı, hak, sen hakka girdin diye yazıyorlar. Lan bırak. Ben sizin tehdirasınızdan geçtim, hem de nasıl geçtim? Ya siz yapmadınız mı asker? Evinde arama yapıyorsunuz, general adamın çocuk pornosu çıktı diye gazetelere verdiniz. Ya o adam halen daha düşünsene, yanına bir ufak çocuk gelse sevmeye çekinir. Ulan acaba millet yanlış mı anlar diye. Ve adamın evine siz koydunuz. Veya başka bir tane general. Bir otelde kız arkadaşıyla beraber gidiyor. Otelde ihbar var deyip girip kadının çantasını ararken avuç içinde bir tane ekstaziyi bırakıp büyük skandal, general işte kadın uyuşturucu partisi, kan tahlili bile yok. Çünkü siz koydunuz. General namuslu adamdı, istifa etti. Kendisini tanımıyor. Daha örnek vereyim mi? Ali Tatar. Ya en son herkes uyansın diye adam kafasına sıktı, kendini öldürdü. Bunlar gazetelerde ne yazdılar biliyor musunuz kardeşlerim? Hesap vermeden nereye gidiyorsun? Vallahi sizin elinizde cennetin anahtarı olsa ben o cennete girmem. Ya siz Muzaffer abi kanser hastası inim inim onu ayrı anlatacağım. İnim inim inlettiğiniz adam öldü ya, şehit oldu. Ali Tatar da şehittir bence. Sülü ne oldu? Ama senin devamlı Fethullah Gülen'i öven yazıların çıkıyor internette, röportaj yapmışsın. Danışmanlarının devamlı Fethullah Gülen övgüleri çıkıyor. Bak ben bu kadar açık söylüyorum. Sen? Ben Süleyman'ın buraya maketini koydum da ondan onunla öyle konuşuyorum. Süslü Süleyman'ın <laughs> kardeşlerim benim. Ya bir de en en komiği ne biliyor musunuz? Bir tane Anadolu Ajansı muhabiri, ismini bilmiyorum. Bir genç arkadaş Süleyman Soylu ile ilgili bir soru sordu ya. Adamın abisi FETÖ'cüymüş dediler. Bakın şimdi devleti anlatacağım size birazdan, bu ön altlığı. Bunlar kamikaze gibiymiş. Bekler bekler birden vururmuş. Ya senin elinde devletin imkanları yok muydu? Bilmiyor muydun onun abisinin FETÖ'cü olduğunu? E onun abisi FETÖ'cüyse orada iki tane bakan bu konularla muhatap, onun da abisi FETÖ'cü. E bunlar haşhaşi ise birden hedefe odaklanıp vururlarsa, her abisi FETÖ'cü olan da FETÖ'cüyse, e o zaman bakan devletin sırlarının nerede olduğu toplantıyı dinliyor. O da gizli şey haşhaşi ise tak diye, ben öyle bir şey demiyorum asla. Asla. Yani yaptığınız savunmanın mantıksızlığını anlatıyorum. Ya ciğeri yanmış adam söylüyor da. Yarın onu FETÖ'cü bulursunuz. FETÖ'cüler de öyle yapardı. O onu aramış, o da onu aramış, o da onu aramış. La zaten yedinci aramada bir insan, köydeki en sade yaşayan bir insan bile